Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bildiğiniz gibi zaman zaman kutu açılış videoları yapıyorum. Bugün de Yunus Emre arkadaşımız, bu yanımda gördüğünüz arkadaşınız kutu biriktirmiş ve kutularını açmamı istedi. Bakalım kutularından arkadaşa neler çıkacağız. Bu sefer değişiklik yapacağız. Arkadaşa bağlanacağız. Arkadaşın da konuşmasını istiyorum kutu açarken ama ona ne çıktığını söylemeyeceğim. Kendisi de videoda görecek. Bakalım hem sohbet edeceğiz hem bağlanacağız. Acaba neler olacak? Nasıl bir video olacak? Ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu videoya sizden güzel bir like bekliyorum. Şöyle bir beş yüz altı yüz belki bir K, artık gönlünüzden ne koparsa. Sizden like bekliyorum arkadaşlar. Biliyorum siz güzel bir like atarsınız. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fırsatları kaçırmayın diyoruz. Yunus Emre hazır diyor. <laughs> Evet, kutu açılışına başlayalım. Arkadaşa da bağlanalım. Önce ben bir kutu açayım. Ondan sonra diğer açılışta ona bağlanacağım. Bakalım ilk kutudan ne çıkacak. Hadi bakalım. Bir şey çıkıyor mu? Oo, ilk kutuda parladı. Vay. Woo, Rosa çıkardım. Vay, çok iyi. Vay be, ilk kutuda ilk şans. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok sevindim. Bakalım. Hemen arkadaşa bağlanalım.
Sesim net geliyor mu?
Sesin net geliyor Yunus Emre. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Ee, şimdi ben bir tane kutu açılışı kutu açtım. Tamam mı? Oradan sana güzel bir şey çıktı. Ama ne çıktığını söylemeyeceğim. Bakalım. Ee, şimdi bir savaş kutusu açıyorum. Bakalım bundan bir şey çıkıyor mu?
Selam arkadaşlar.
Evet Yunus Emre, buradan söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlara?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O kadar emek verdik.
Aynen. Şunları rastgele vereyim.
Bana da bugün mister P çıktı.
mister P mi çıktı? Çok iyi, şanslısın.
Hem de dük şey dükkandaki savaş kutusundan çıktı.
Ha, şu Jesse'yi alayım bir. Dur bakalım, şu
Arkadaşlar burayı kes gezmiş.
Muhammed Selim de geldi, o da burada. Sen ne zamandır biriktiriyorsun bunu Yunus Emre?
Hmm, gündü.
Bir günde biriktirdin bu kadar.
Hı hı. Şey, çok vaktim olmadı ondan.
Vay. Çok iyi. Ama yine de güzel. kırk yedi tane değil mi? kırk kırk yediye gelmişsin.
Evet.
Çok iyi. Evet. Arkadaşlar Yunus Emre'nin kutu açılışına devam ediyoruz. İlk kutudan bir şey çıkardık. Şimdi büyük kutudayız. Bakalım Yunus Emre'nin şansına neler çıkacak. Arkadaşlar siz de böyle kutu biriktirip beraber Discord üzerinden kutu açmamızı isterseniz Discord'umuza gelebilirsiniz.
Ben de kötü Colette aldım.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakalım bu kutudan bir şey çıkmadı be. Ah be.
Ben de ben de dün kötü Colette çıkardım. Ay aldım.
Vay.
Bütün emojileri bu maxladım.
Kötü Colette. Çok iyi.
G'li de maxladım.
Buradan bir şey çıkacak mı? Bir kutu daha açıyorum. Evet, e, iki kutu, üç kutu arka arkaya açtım.
Sakın ismini falan söyleme.
E, Yunus Emre bir şey çıkmadı. Var mı bir önerin, taktiğin veya totemin var mı? Yapmak istediğin bir totem var mı?
Ee, şey e, ayar konumu değiştirebiliyoruz mu?
Konumu değiştirebiliriz.
Konumunu.
Tamam, konumu değiştirmemizi istedi. Hemen şuradan ayarlardan konumuzu bakalım. En son Finlandiya yapmış. Kolombiya yapalım. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, konumumuzu değiştirdik.
E, en alta
Başka var mı bir istediğin?
ne yok yani bu kadar.
Tamam. Şimdi bakalım deneyelim. Bir büyük kutu daha açıyoruz. Yunus Emre arkadaşımızla birlikte.
Çünkü ben YouTube'dan baktım, e, adamlar Amber falan çıkartıyor.
İzlendim.
Ha, konum değiştirince mi? Bakalım belki bizim şansımıza da çıkar.
Hı hı.
Hmm, bu kutuda da pek bir şey çıkmadı. Bir kutu daha açıyorum bakalım. Hadi artık bir şey çık.
Baba, acaba ne çıkacak?
Sen yokken ilk kutudan ben bir şey çıkardım. Ama bakalım bunda çıkmayacak gibi mi? Bilmiyorum. Daha bir sürü kutu var.
Ben zaten ben zaten profile bak falan bakmıyorum.
Buradan Muhammed sen bir şey çıkarsa söylemiyoruz, tamam mı? Ha.
Baba, vardı bana büyük kutudan Gale çıktı.
Aferin. Muhammed Selim'e de dün büyük kutudan Gale çıktı.
Küçük kutu.
Oo, Yunus Emre parladı.
E, şey,
Hayır bak küçük kutudan.
Evet, bir, bir yazdı, parladı.
o büyük kutu mu mega kutu mu?
Baka, bakalım neler çıkacak.
Arkadaşlar yalnız
Dur ben e, mikrofonu kapatayım da Yunus Emre duymasın.
bana bana küçük kutudan Gale çıktı.
Evet arkadaşlar, şu an Yunus Emre bizi duymuyor. Bakalım ne çıkacak. Parlıyor şu an.
Baba.
Oo, Poco çıktı. Bir tane Poco'muz oldu. Oo, yüzüm bile yemyeşil oldu. Nasıl bir Poco'ysa.
Baba. Baba. O canlı yayını izlerse.
Evet Yunus Emre, bir kutu daha çıkardık. Şey, bir karakter daha çıkardım sana. Onu da videoda görürsün.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Sürpriz olsun. Evet.
Bu karakter bu e, o hesaba yani ef- efsanevi veya gizemli çıkarsa takipçilerimize vereceğiz.
Öyle mi? Bu hesaba tamam. Efsanevi veya gizemli çıkarsa Yunus Emre bunu takipçilerimize verecekmiş.
Evet. Evet.
Bakalım çekilişle onu da takipçilerimizden birisine veririz. Bir...
Belki, belki bendeki bu Yunus Emre hesabını da veririm.
Baba. Teknik.
Aa, bak Yunus Emre evet cömert davranıyor. Evet, şimdi bir tane daha kutu açıyorum. Mega kutu bu.
Ben açayım ben açayım.
Dur oğlum. Hmm. beş yazdı. Tüh.
Ben aslında on, ben aslında on sekiz bin kupaydım da ban yedi. Nedense bilmiyorum.
Ha.
Baba dua ettim çıkmadı.
Yoksa bırakmazdım.
Bazen oluyor öyle şeyler. Bir büyük kutu daha açıyoruz.
Babam küçük kutudan şey çıkıyor.
Oğlum küçük kutudan çıkıyor, büyük kutudan çıkmıyor ya. Dur bakalım.
Şey dil dili şey yapsa da
Ee,
Ben beğen bir tane taktik oldu.
hani e, dili Frans Frans e, İngilizcenin aşağısında Espanyol yazıyor.
Çince ya. Çince.
Espanyol. Tamam. Dili İs- İspanyolca yaptık.
Ne?
Umarım anlarız. <laughs>
<laughs> Ben dün Çince yaptım.
Evet, dilimizi İspanyolca yaptık. Sen Çince mi yaptın?
Ben dün he, Çince yaptım, Mortis çıktı.
Hay. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Yunus Emre'nin hesabı burada. Mortis çıkarmış. Bakalım şimdi ne çıkacak? Jaja Brawl'mış. Ne? Jaj, Jaja Brawl. İspanyolcamızda yok ki söyleyelim. <laughs> Evet, açıyoruz bakalım ne çıkacak. İspanyolca bir kutu açtık, bir şey çıkmadı. Bir kutu daha açıyoruz. İspanyolca'da acaba İspanyolca işe yarayacak mı?
Bir maç atalım mı sonra?
Tamam. Ah, parladı.
Tam mikrofonu ben e, e, kulaklığı kapatıyorum.
Tamam, ben mikrofonu kapatırım. Sen... Yok yok, ben mikrofonu kapatırım. Sen rahat ol.
Tamam.
Evet arkadaşlar, parladı. Ee, Yunus Emre'ye bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar siz de bu tarz e, Discord üzerinden konuşarak kutu açma videosu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben
Bunu tekrardan söylüyorum. Discord'umuza da gelin. Discord linkimiz de açıklamada olacaktır. Oo, Daryl çıktı.
Barbie çıktı Barbie.
Tamam ama söylemiyoruz şimdi, tamam mı? Mikrofon açıyorum. Evet, bir karakter daha çıkardık.
Hadi bir maç atalım.
Şimdi bir maç mı atalım?
Yunus Emre
Hangi
Ben hepsini Jesse
çıkmayacak.
karakteri alayım?
alıyorum.
Yunus Emre
Ben
Dur.
yalnız biz karakter
seçemiyorum. Profile bakamıyorum.
Tamam.
Senin karakterleri
çıkınca hani
Sen bakma bakma dur.
görürüm ya.
biz ay
Jesse al, Jesse.
Jesse'yi alayım. Zaten Jesse'yi almıştık. İspanyolca oynuyoruz. Todo liste. Ne oynayacağız?
bu arada yalnız bir
Ee, çift açalım.
Tamam.
biz kutu
Ben açayım.
Tamam, sen çift aç.
açıyoruz ya hani e, karakter çıkıyor ya. E, sen o zaman videoyu izlemiyorsun değil mi?
Evet, şu an videoyu izlemiyor. Daha sonra yayınlayınca izleyecek. Evet. Ee, Yunus Emre ile bir maç atıyoruz. Hem maç atıyoruz hem de e, bakalım neler yapacağız.
Öyle öyle yapıyorsun, video bitmiyor.
Diğer sefer ben bir tane daha hesap kastım. Onda da Mortis çıkardık.
Vay. Tamam, sen e, yine hesap kas, ben yine açılış yaparım.
Sen çıkartmıştın hatta abi.
Sen merak etme.
Ben, ben bir günde iki hesap kasarım. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu, bu arada Brawl Stars'ın, yani Brawl Pass'ın sonuna geldikçe yeni hesap açınca direkt bütün görevler geliyor. Yani kırk elli tane falan görev geliyor. Böyle bir
Ben de o taktikle yaptım.
nereye kaçabileceğini sanıyorsun dostum, gel buraya.
Suya atsana o suya.
Ben e, bu hesap bu hesapta Brawl Pass var, belki veririz. Ben çok oynamadığım için.
Seni şu şu anki Yunus Emre hesabında değil mi? Tamam.
Hı hı, Brawl Pass var.
Olabilir. Ha, adam tek kaldı. Yapacak bir şey yok. İspanyolca döverim seni ya dostum. Evet, biz kazandık. Bakalım maç kazandıktan sonra kutu açınca bir şey fark edecek mi? Hemen onu deniyoruz. Oo, al.
Ben bir beş ben bir ben bir iki dakika konuşmasam olur mu?
Tamam, olur olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Yunus Emre ile bir maç yaptık ve kazandık. Bu maçı da size göstereceğim zaten. Hemen kutu açmaya devam edelim. Bir büyük kutu daha açıyoruz. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Buradan da bir şey çıkmadı.
Baba maç yapıyorsanız ben nereye?
Dur oğlum. Şu an yapmıyoruz maç. Şu ayarlardan şu dili tekrar
Ben de burada durabilirim.
tekrar Türkçe yapalım. Bakalım ne çıkacak. Büyük kutu açıyoruz.
Abi senin mikrofonun mu kapalı?
Ben kapatmıştım evet mikrofonu ama açtım.
Ben de şarjım üç. Ee, bir de çıkarım ben.
Tamam. Tamam tamam.
Yarısında olabilir.
Zaten e, daha var, bir sürü kutu var açılacak. Ben onları açarım, sen yokken de açarım, merak etme.
Aynen. Tamam.
<laughs>
Discord, Discord'dakiler de diyor ki acaba niye oldu, niye oldu? Ben de söyledim.
Bakalım bir şey çıkıyor mu? Arkadaşlar e, şu an Yunus Emre'ye hala kutu açılışına devam ediyoruz. Bir mega kutu açıyoruz. Bakalım gel Muhammed Selim, bu mega kutuyu sen aç. Evet, Muhammed Selim açıyor. Bir şey çıkacak mı? Ah ya, beş yazdı, çıkmadı. Zaten bize bu kutu açılışlarında arkadaşlar mega kutudan çok fazla bir şey çıkmıyor. Evet, savaş kutusunu açtı.
Şey, bir şey diyeceğim.
Efendim.
E, dükkana girsene. Dükkana.
Tamam.
Dükkan.
Bir totem daha yapıyoruz.
Şey burada e, içerik üreticisi kodu yazıyor destek yeri.
Evet, onu bir şey yapmışsın. Değiştireyim mi onu?
Oraya şey adam yazsana. Adam. Adam yazar mısın? Adam.
Yazayım.
Adam.
Yazdım. Tamam, değiştirdim.
Ha, oluyor. Ben, bana da bana ondan şu Gale çıktı. E, şey Gale diyorum. Neydi onun? mister P çıktı. Bir tane ücretsiz kutuyu açtım dükkandan.
Ha. Tamam. Bakalım onun şansına bir şey çıkacak mı?
Bir yazmış.
Bir büyük kutu açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Büyük kutularda... Nah, bundan çıkmadı. Arkadaşlar bir sürü kutu açıyoruz ama bakalım neler çıkacak. Discord üzerinden hesabın sahibiyle birlikte kutu açılışı yapıyoruz bu videoda. Büyük kutu. Bir büyük kutu açıyoruz. Ah ya, bir şey çıkmadı. Bunu
Charlie.
bir şey çıkıyor mu? Aa, parladı. Bakalım ne çıkacak. Muhammed Selim ne çıkacak sence?
Mikrofon kapatalım.
Kapattım.
Mister P. Mister P.
Aa, El Primo çıktı. Bir El Primo bulduk.
El diyorum ben ona.
Tamam. Şimdi söylemiyoruz, tamam mı? Evet, bir karakter daha çıkardık. Bakalım küçük kutudan ne çıkacak?
Hadi artık bir efsanevi, bir gizemli bir şey bulalım artık. Bir büyük kutu daha açıyoruz.
Bak mega kutuda ses kapat bence.
Mega kutu inşallah biz dokuz yazıyormuş bir de mega kutuda.
Bir de Amber çıkıyormuş. Amber.
Hadi bakalım mega kutudan ne çıkacak çok merak ediyoruz. Mega kutu, ah ya beş yazdı. Ya hiç mega kutudan bir şey çıkaramadım ha. Başka kutulardan çıkardım.
Kaç tane kutu çıktı? Kaç tane kutu kaldı?
He?
Kaç tane kutu kaldı?
Kutu daha çok ya. Çok çok var kutu.
Ha, bir sürü.
Aha, çok çok kutu daha çok. Bir tane daha.
Bu arada yalnız hiç elmas gelmiyor.
Elmas gelmiyor ki oğlum artık. Elmas gelmesi bitti.
Niye?
Yani kutulardan elmas çıkmıyor artık.
Hadi bir tane daha maç atalım. Bir tane daha maç atalım.
Nereden çıkıyor?
Çok zevkli.
Tamam hadi bir maç daha atalım. Tamam ben yine Jesse ile oynayayım. Evet bir maç daha atıyoruz. Bakalım bunda kaderimizi değiştirebilecek miyiz? Şansımızı değiştirebilecek miyiz?
Ha. Bilgisayardan biraz zor oluyor. Ha, Yunus Emre dans ediyordu. Şarjı bitti galiba. Ama şarjı bitse oynayamaz değil mi? Oy. Yok yok, burada burada. Evet, galiba yine kazanacağız zaten. Öyle görünüyor. Evet, hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar bu maçta. Bakalım Yunus Emre'nin hesabında bu maçtan sonra. Evet, burada da bu var zaten. Kendini hapsetmiş, gelin beni öldürün diyor. Zaten biz öldürmesek gaza ölecek arkadaş. Bu arkadaşı buradan bir çıkaralım. Artık çok yaşamasın bu. Gel dostum, yaşama sen oralarda fazla. Lan gaza mı atladın? Ana yazık, intihar etti. Ya.
Bir oldu.
Öteki de intihara gitti. Tamam ya, bu kadar korktuğunuzu söyleseydiniz vurmazdık ya. Ağlayacaksanız oynamayalım beyler ya.
Neyse ben ben gidiyorum. Şarjım da az. Yemek yiyeceğim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Teşekkür ederim hesap için.
Charlie'yi daha yeni çıkarttım.
Evet bakalım buradan bir şey çıkacak mı Muhammed Selim? Çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz. Büyük kutuya bir şey çıkıyor mu? Büyük kutuya da bir şey çıkmadı. Savaş kutusu açıyoruz.
Mega kutuyu ben
Savaş kutusundan bir şey çıkıyor mu? Hadi artık bir şey çık. Büyük kutu, tamam, mega kutuyu sana açtıracağım, tamam mı oğlum? Evet arkadaşlar. Oha. Hadi çık artık ya. Hiçbir şey çıkmadın ya.
ver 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 ver.
Kaç tane kutu açtık ya. Ah, mega kutuyu aç bakalım.
Biraz bekleyeceğim.
Tamam. Muhammed Selim kendi şans.
Altı yazdı, altı yazdı.
altı mı yazdı? Oo, bakalım ne çıkacak? Ya Jack mi? Hadi ama ya. Bir gizemli çık, bir destansı çık ya. Destansı niye diyoruz?
Neyse var ya ki iyi anneme de çıkarttım ben. Canım niye? Niye Jackie?
Kime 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 ki?
Jackie. Jackie'ye ver.
Jack'e verelim hadi.
Wow.
Savaş kutusu açıyoruz. Evet, savaş kutusundan neler çıkıyor acaba derken kalan öğe bir şey çıkmadı.
Baba mega kutuyu ben açıyorum tabii.
Tamam, mega kutuyu hadi sen aç bakalım. Evet arkadaşlar, kutu açılışının yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ar- Yunus Emre arkadaşımıza çok fazla bir şey çıkartamadık. O kadar denemeler yaptık. Bölgeyi değiştirdik, dili değiştirdik ama gördüğünüz gibi çok fazla özel bir karakter çıkmadı. Biz bir Amber falan bekliyorduk şahsen ama olmadı. Belki son savaş kutusunda çıkar mı bilmiyorum. Bakalım, deneyeceğiz.
Altı yap.
Çıkıyor mu? Maalesef arkadaşlar çıkmadı. Kaç karakter çıkardık? Hemen bakalım. Ee, şuradan bir saniye Yunus Emre bir dur. Evet. Jesse zaten çıkarmıştık. Poco çıkardık. Rosa çıkardık. Daryl çıkardık. Jack çıkardık. El Primo çıkardık. Evet. Bu kadar karakter çıkarabildik. Maalesef şansımız bu kadarmış arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz de böyle sesli de Discord'da bizimle birlikte kutu açılışı yapmak isterseniz kanalımıza abone olup Discord'umuza katılmanız yeterli arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.